Türkiye'de en fazla AK Parti'nin oy aldığı büyükşehir Şanlıurfa. En fazla mağdur edilen il Şanlıurfa. Hastaneniz yok, okulunuz yok, yollarınız yok, çöpleriniz toplanmıyor, temizlik yapılmıyor, kayırmacılık var, adaletsizlik var, hukuksuzluk var, huzursuzluk var. Yazık be kardeşim ya. İçme suyumuz yok, içme suyu. İçme suyunuz yok. Yıl 2022 kardeşim. Elektriği alıyor buradan Suriye'ye veriyor. Benim vatandaşım elektriksiz ya. Sözü ben uzatmayacağım. Genel Başkan Yardımcısına vereceğim. Sizden istirham edin. Eşinize, dostunuza, komşunuza, köyünüze, artık herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek vermeye davet edin. İnanın bize arkadaşlar, size karşı mahcup etmeyeceğiz. Bizi getirdiğiniz gibi de götürebilirsiniz. O oyları ödünç mü verirsiniz? İnanarak mı verirsiniz? Bildiğiniz için mi verirsiniz? Yeter deyin. Bu kötü düzene yeter deyin. Çürümüş düzene yeter deyin. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Mahmut Tanal'a bu